Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Addons'ta gerçekçi Minecraft için ne yapılır onu göstereceğim. Osman Yusufcan arkadaşım sağ olsun. O bana şey gösterdi. Az önce video attı. Ben de ondan gördüm. Addons'a giriyoruz arkadaşlar. Şöyle girelim biz Addons'a. Böyle gerçekçi hayat. Şimdi araya giriyoruz. Ara. Ne diyordu? R. Shoder. Evet, araya basıyoruz. Şunu şu an şuraya çekeyim. Arkadaşlar bakın direkt çıktı önüme zaten. Giriyoruz. Bunları indirin. Bunu da indirin. İkisini de indirin yani. Hadi birader ya. Bunları indirebilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Şimdi oka basıyoruz. Direkt bizi Minecraft'a yönlendirecek. Arkadaşlar. Şöyle mini Minecraft'a girelim. Abi bir saniye arkadaşlar. Çiçek sepeti var. Ciceksepeti.com. Cicek yazıyor. Neyse arkadaşlar, oyunumuzun başlamasını bekleyelim. Ben de çay içiyorum. Of, çok sıcak. Arkadaşlar sizler de kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Benim kanalıma abone olanları, ben de abone olanların, bana abone olanların kanallarına abone olacağım arkadaşlar. Ve son videosuna yorum atacağım arkadaşlar. Şöyle açılsın ya. Hadi oyuncuk. Hadi oyuncuk. Hadi oyuncuk. Çabuk ol. Lütfen hadi işim. Arkadaşlar ben oyunu durduruyorum. Açılınca size geleceğim. Bakın sizde 2 saniye gibi oldu arkadaşlar. Ama ben burada 2 saattir bekliyorum. 2 saat oldu resmen. Modu indirmiştik zaten. Arkadaşlar. Lar lar lar. Lila lo lila lo. Lim lim limin. Şu an oyun dondu. Bir daha çıkıp girsem mi? Heh. Da, düzeldi. Ay karnım. Şiştim ya.
Az önce yemek yedik. 3 oynuyoruz. İçeri aktarmaya başladım. Hadi be. Yeah! Oldu arkadaşlar. Bazen de olmuyor. Aktarmadı diyor. Oley oğlum. Bu şehrimde yapacağım. Arkadaşlar videoları burada çekiyorum zaten. Bu şehirde çekiyorum. Şöyle. The silver diamond me to the diamond fun. You can't telephone for me. To the sound of fun. George. Evet, buradan Allah. Etkinleştir diyorsunuz. Davran paketinden de etkinleştir diyorsunuz. Burada yok. Bir saniye, bir saniye. Burada niye yok ki? Galiba bir saniye oyuna bir başlayalım. Olmazsa olsun arkadaşıma diyeceğim. Kanka sadece kaynaklarda mı oluyor diyeceğim. Down this chin farm fall do come on baby G the fablo don din don din don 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 din don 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 don. Ne diyorum ya Allah aşkına. Şurada bin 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 bin. Vay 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 di da lo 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 lo. Selamun aleyküm, hayırlı işler dev kızları bugün düştüler. Hadi. Arkadaşlar geliyorum. Geliyorum. Arkadaşlar şu an dünya oluşturuluyor. Oyunumuz açılsa keşke ya artık. Şunu yukarı koy. Hadi oyun ya. Çabuk ol. 2 saattir açılmadı. Size şu an 2 dakika gibi bir saniye geldi ama. Bir saniye gibi oldu ama ben de 2 saat. Ben 2 saat açılmasını bekledim ama size bir saniye gibi geldi ya. Ben en baş oyundan önce kapatıyorum. Ta açılmasını bekliyorum. Buraya kadar gelmesini bekliyorum. Ama sizden oradan kapatınca buraya gelince şipşak diye oluyor. Mesela şöyle bakın. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Abi çok gerçekçi. Abi şuna baksanıza ya. Benim gölgem var mı lan? Gölgem? Ya keşke gölgem de olsa ama. Abi şuraya bak. Oğlum Osman sağ ol lan, çok sağ ol. Arkadaşlar şu efsaneliğe bakın. Ağaçlara bakın. Ya efsane. Uf uf uf. Şu güneşe bakın ya. Her taraf güneş, mis gibi hava ya. Ağaçlar sallanıyor. Hava esiyor. O bir efsane, yemin ederim ki efsane. Sağ ol lan Osman. Sağ ol kanka. Çok sağ ol. Çok çok sağ ol kanka. Abi efsane olmuş ya. Bu ne lan? Arkadaşlar efsane efsane. <laughs> Sağ ol Osman kanka, sağ ol. Arkadaşlar ya şuraya bakın siz ya. Efsane olmuş. Mesela ben bir tane çimen koyayım. Koyayım. Şöyle. Oo, efsane olmuş. Oğlum sağ ol Osman, sağ ol. Çok sağ ol. Suyu merak ettim. Ben en çok suyu merak ettim. Ya üf ya, su normal eskisi gibi. Ama gerçekçi su gibi olmamış. Hani mesela Kaan Style gerçek hayat oynamıştı ya. Oradaki su gibi değil ama çok iyi olmuş. Abi çok güzel. Osman kanka sana ne kadar teşekkür etsem azdır lan. Ne kadar teşekkür etsem azdır. Arkadaşlar şuraya bir sürü komut bloğu koydum çünkü lazım oluyor.
Neyse gel buraya
Osman sana sağ ol diyorum, 200 kere diyorum. Hop hop. Oğlum keşke böyle bloklar falan da böyle gerçekçi olsa. Ben en çok neyi sevmiştim? Suyu istiyordum. Su böyle gerçekçi olsaydı. Abi ya şuraya bakın siz. Efsane oldu. Delirdim ben. Oo, ışıklara bak. Oğlum ne oldu lan böyle, çok efsane olmuş, efsanevi olmuş. Bir mavi deneyeyim arkadaşlar. Şöyle şuradan maviyi alalım. Şöyle şunu şöyle çekeyim de. Ha, mavi. Oğlum efsane. Arkadaşlar sizler de video like atıp kanalımıza abone olmayı bilmeyin arkadaşlar. Osman Yusufcan arkadaşımızın kanalına abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.